Yuhanna'nın 1. Genel Mektubu, Bölüm 5. Her kim İsa'nın Mesih olduğuna iman ederse Allah'tan doğmuştur ve tevlid edeni seven herkes onun tarafından tevlid edileni de sever. Allah'ı sevdiğimiz ve onun emirlerini tuttuğumuz zaman bununla biliriz ki Allah'ın çocuklarını severiz. Çünkü Allah'ın sevgisi şudur: Onun emirlerini tutalım ve onun emirleri ağır değildir. Çünkü Allah'tan her ne doğmuşsa dünyayı yener ve dünyayı yenen zafer budur. Yani imanımızdır. İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna iman edenden başka dünyayı yenen kimdir? Su ve kanla, yalnız suyla değil ama suyla ve kanla gelmiş olan budur. Yani İsa Mesih'tir. Ve tanıklık eden ruhtur. Çünkü ruh gerçektir. Çünkü gökte tanıklık edenler üçtür: Baba, Söz ve Kutsal Ruh. Ve bunların üçü birdir. Ve yerde tanıklık edenler üçtür: Ruh ve su ve kan. Bunların üçü de birde uyumludur. Eğer insanların tanıklığını kabul edersek, Allah'ın tanıklığı daha üstündür. Çünkü bu Allah'ın tanıklığıdır. Kendi oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklıktır. Allah'ın oğluna iman eden, kendisinde o tanıklığa sahiptir. Allah'a inanmayan onu yalancı çıkarmış olur. Çünkü Allah'ın oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklığa inanmamıştır. Ve tanıklık şudur: Allah bize sonsuz yaşam verdi ve bu yaşam onun oğlundadır. Kendisinde oğul bulunanda yaşam vardır ve kendisinde Allah'ın oğlu bulunmayanda yaşam yoktur. Ben bu şeyleri Allah'ın oğlunun adına iman eden sizlere yazdım. Öyle ki sonsuz yaşama sahip olduğunuzu bilesiniz ve Allah'ın oğlunun adına iman edesiniz. Ve onda sahip olduğumuz güven şudur: Onun isteğine göre bir şey dilersek bizi dinler ve her ne dilersek bizi dinlediğini bilirsek, ondan dilediğimiz şeylere sahip olduğumuzu da biliriz. Eğer bir adam kardeşinin ölüme olmayan bir günah işlediğini görürse dileyecek ve ölüme olmayan günah işleyenler için ona yaşam verecektir. Ölüme günah vardır. Bunun için dua etsin demiyorum. Her haksızlık günahtır ve ölüme olmayan günah vardır. Biliyoruz ki Allah'tan her kim doğmuşsa günah işlemez. Ama Allah tarafından tevlid edilen kendini tutar ve şerir ona dokunmaz. Ve biliyoruz ki biz Allah'tanız ve tüm dünya şerde yatar. Ve biliyoruz ki Allah'ın oğlu gelmiş ve gerçek olanı bilmemiz için bize anlayış vermiştir. Ve biz gerçek olanda, yani onun oğlu İsa Mesih'teyiz.
Gerçek Allah ve sonsuz yaşam budur. Ey küçük çocuklar, kendinizi putlardan koruyun. Amin.